Gözleri kör değil, kulağı sağır, kulağı sağır, bütün kainatı görmekte insan. Hayvan cehennemden cezası ağır, cezası ağır. Huriler içinde cennette insan, cennette insan. Cennettir bu dünya insan olana, insan olana, cehennemde burada hayvan olana. Gönül haktır kıymatını bilene, gönül haktır kıymatını bilene. Onu saygı ile almakta insan, almakta insan. Temizlenmiş ruhu ak ak olmuş, ak olmuş iken, Allah'ın katında pak olmuş iken, ruh can ile can hak olmuş iken, hak olmuş iken, neden başkasına minnette insan, minnette insan. Ruh can ile can hak olmuş iken, hak olmuş iken, neden başkasına mihnette insan, minnette insan. Şüphesiz Allah'ın yerler ve gökler, gökler ve yerler, garibim biliyor sağırlar körler.
Arayan Mevlasın bulurmuş derler. Arayıp kendini bulmakta insan, bulmakta insan. Arayan Mevlasın bulurmuş derler, bulurmuş derler. Arayıp kendini bulmakta insan, bulmakta insan.